Nedir be Tekin yaptın?
Bu benim totemim Mehmet Ali. Ne zaman kuponum tutsa ben böyle şakır şakır oynarım.
Vallahi kaç para düşürdün kendine?
Bin avro düşürdüm kendime, bin avro.
Bin avro. Vay kuzum vay. Anladığım kadarıyla sen bu işten anlan galiba ha?
Ayıptır söylemesi Mehmet Ali. İki gazete bana kupon yorumcusu olayım diye teklifte bulundu da... sırf başkalarının günahına girmeyeyim diye kabul etmedim.
Tekin, ortak olalım kardeş.
<laughs> Hani tövbeliydin sen?
E ben tövbeliyim. Kendim oynarsam elimden oynamayacağım diye tövbe ettim. Ama dokunmazsam sorun yok.
O zaman benden sana abi tavsiyesi. Çoluğun çocuğun rızkını kenara ayır, ver bana yüz avro, ondan sonra bekle paranı Mali.
Yüz avro. Yüz avroluk oyunu kim ne yapsın be? Şimdi oynayacaksak bir defa oynayacak. Büyük oynayacak, garanti oynayacak.
Kaç para var lan sende?
Bende para yok ama kaynana da çok.
Kaynana nerede?